Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Sami Lük'ün kanalı bende. Aslında çok bir içeriğimiz yok ama ilerleyen zamanlarda da güzel şeyler gelecek hayvanlarla alakalı. Bugün bir gezinti yapalım dedik. Kayseri Kızıltepe'deyiz şu an. Aşağı Becen'e doğru ineceğiz. Köpeklerimiz aslında iş yerinde de bağdaki köpeklerimizin yanına gideceğiz bugün.
Peki yakın zamanda sizin köpekleri de ziyaret etme vaktimiz olur mu? Şansımız olur mu İbrahim Bey?
İsterseniz bugün yapabiliriz. Ama şu an kuralları çiğnemeye gerek yok.
Evet. Sokağa çıkma yasağı var bildiğiniz gibi.
Aynen, tamam, ben izinliyim ama
Evet.
yani dediğim gibi
Şu an buralar nereler? Anlatırsanız biraz.
buralar Kayseri Kızıltepe.
Kızıltepe olarak geçiyor.
Kızıltepe olarak geçiyor.
Evet.
Bulutların olduğu yerdeyiz şu an. Temiz hava deposu. İlk defa da geliyorum aslında.
Biraz yavaş sürersek İbrahim Bey.
<laughs> Pardon.
Çekim yap. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Dediğim gibi aslında buralar arabayla gelinecek yerler değil arkadaşlar.
Sabah böyle gün aymadan.
Sabah altıda kalkacaksın.
Evet.
Yanına köpeğini alacaksın.
Evet.
Zincire de vurmayacaksın köpeğe.
Yanında seninle koşacak mı?
Yanında seninle koşacak.
Doğru İbrahim Bey. Bugün hava şansımıza güzel gibi.
Boz, bozacak gibi havanın havanın gıcık, gıçı kırık.
Kırık mı? Karşıda Erciyes'i görüyoruz.
Ya dediğim gibi yani buralar aslında arabayla gelinecek yerler değil arkadaşlar. Buralar atacaksın çantanı sırtına.
Alacağın yanına.
Suluğunu alacaksın.
Ha.
Sonra ha, arabanı alıyorsan da gelip şuraya park edeceksin. Yukarıya mangalını falan çıkaracaksın. Köpeğin yanında bırakacaksın.
Selamünaleyküm.
Aynen öyle.
Çok güzel. O zaman İbrahim Bey burada videoyu durduralım. Gün içerisinde tekrar devam ederiz.
Tamam.
Saygılar.
Şu an zaten trafikte olduğumuz için biraz aynen öyle.
Evet. Sakıncalı biraz. Peki İbrahim Bey. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim.
Elini kaldırma bir şey değil. Eğer elini elindeki şimdi elini kaldır. Daha da sen bana it seni kıvrandırır bak ha.
Aynen. Sen nereden geliyorsun buraya abi?
Buraya bir tane it lazım abi.
Eğer getirirse o zaman ikisini de sevgisini de bağlan.
Ki bizi ben geçenlerde gördüm. Baktım bayağı mal var. Otla diyor.
O arkadaşı bana fazla
Hmm. Yasağı çiğniyor o zaman o.
İyi, arada uğrar ziyaret ederik ya yanımdaki.
İti getir iti.
Eğer it, iti kıvrandırmak istiyorsan
Bak.
Şuna bir tane baksana.
elini arabada indirtmez seni. Bak haberin yok.
Getir yap. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum abi.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Peki nedenini açıklar mısın İbrahim Bey?
Kanamış. Dün bizim yapacağımız bir şey yok. Normal. Bizi çekiştirmeden yürüseydi. Dediğim gibi bizim de suçumuz yok yani.
Evet.
Eğer yanımızda adam akıllı gitse hiçbir şey olmayacak.
Çek.
Yaşayacağım diyor. Dedem bir gitsin de diyor.
Bunu neye dayanarak söylüyorsunuz İbrahim Bey? Bekliyorum şu an.
Bilmiyorum. Ne yanlış şey yapacağız.
Sizde peki şu anda kaç tane köpek var?
Bunu nereden ayarlıyoruz?
Ama Alman vurduğunda pitbull'u bırak var.
Dolayı. Cırgalan
Peki devletimiz bu konuda verdiği cezayla yani
Saldırı, saldırganlaşıyor yani. Evet abi yani. Dediğim gibi ben de bir tanesi hiç yani yabancı falan şey yapmıyor.
Evet. Senin köpeği. Çok zor günler geçirmişim bu Cidden yani.
Çünkü şefkat yani. Çünkü köpek normal değil.
Tabii tabii. Çünkü normal gerçekten değil.
Bizim yerimiz büyük olduğu için köpek yoktur yani. Benim gözümde duruyor.
mecbur bağlamak zorunda kalıyoruz. Dedem buradan gidince burada <laughs> şeref verdiniz.
Güzel şeyler olacak. İlerleyen zamanlarda çok güzel köpeklerle karşı. Senin yerin nere?
Yukarıda benim.
Hmm.
Getirsem arabadan indirmez yani ha.
Sert köpek diyorsun yani abi. Kangal mı?
Allah vallahi öttürür bak seyrederim arkadaşlar.
Allah Allah.
Allah telefon vallahi haberin olsun. Ama bir elini kaldırma bir şey değil. Eğer elini elindeki şimdi elini kaldır.
Aynen.
Olduğu gibi telefonu alır elini.
Knockout eder bizi.
Ee,
Peki kaç tane koyun var abi?
Allah.
Kuzular niye de var la?
Ha?
Kuzular falan da var.
Ee,
Vallahi ya abi maşallah.
ee.
Senin yaş kaç abim?
Kaç gösteriyor?
Kırk.
Sen bir otuz gösteriyorsun abi, genç adamsın.
Ee, geç hadi.
Daha bitmişsin abi.
Ee?
Bitmişsin. Dağ, dağlar bitirmiş seni.
Daha durmak da bir daha yukarıya bir çıkak mı?
<laughs> Çıkak.
O zaman daha da sen bana it seni kıvrandırır bak ha.
Sen nereden geliyorsun buraya abi?
Bu Hisarcık yolu var ya tabi tepe oradan geliyor.
Oo. Kaç kilometre yol yapıyorsun?
Ben şimdi götüreceğim yani.
Niyetli misin?
Ee,
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Kaç kilometre yol yapıyorsun abi böyle günlük?
buradaki yukarıdaki ahır var ya.
Bakalım hemen.
Yukarıda evler, bu yukarıdaki ahırlar var ya.
Evet abi.
Orada gibi.
Bayağı da yol yapıyorsun. Sabah kaçta geliyorsun?
Evet. Sabah yedide geliyorum, altıda girip götürüyorum.
Çok iyi.
Ee,
Buraya bir tane it lazım abi.
eğer getirirse bak ikisi de ses burada ne var gider baktım ses.
Abi sen şu dağın, dağın oraya falan otla diyorsun değil mi?
Oraya, oralar yasak.
Ha yasak mı?
Yasak.
Peki biz, ben geçenlerde gördüm.
O arkadaşınınkini gördüm. Arkadaşınınkini gördüm sen.
Ha yasak yani, o yasağı çiğniyor.
Şimdi bak yaprak olduğunda şimdi bir şey olmaz ama yaprak olduğunda girerse sağ koruma geliyor.
Allah Allah. Ben geçen aşağıda köpeğe dolandırıyordum. Baktım bayağı mal var. Otla diyor.
O arkadaşın yani.
Hmm, yasağı çiğniyor o zaman o.
Evet. Şimdi bak bu ekinli yere, hozanlı yere, ekinli yere tıkarsa koruma geliyor yani.
Aa.
İyi, var mı bir isteğin?
Sen sen sen.
Abim kolay gelsin. Hayırlı günler. Her gün burada oluyor musun sen?
Ya hadi. Bana burada oluyor, bana yukarıda oluyor. Belli olmuyor.
İyi, arada uğrar ziyaret ederik.
Evet.
İti getir iti.
O getirmiyor.
Bak nasıl nakaat ediyorum, izle.
Bu itten korkmaz. Bu deli bir şey ya yanımdaki.
E, it, iti kurandırma istiyorsan sen.
Şuna bir tane baksana. Bu itten korkar mı şu adam ya?
Bak.
Allah var ha. Elini in, arabada indirtmezler bak haberin olsun.
Getir kapak.
İyi o zaman hadi.
Bak hele.
Abim Allah'a emanet.
İtle şurada yıkışırsan mavriyor mu ite?
Bilemem onu.
İşte bak.
Onu bilemem çünkü ikisini bıraktığım an kötü.
Senin itin erkek mi?
Biri dişi biri erkek.
O zaman bir tane yavrusunu alırız bak.
Daha
Bak söz veriyorsun mu?
söz veremem, veremem ben.
<laughs> İşin nasıl gelsin.
Sözleri var, şeyleri var.
Şaka yapıyorum, şaka
İşin az gitsin.
Ee,
Hadi görüşürüz.
yapıyorum hadi. Hadi. Bu biraz bize tripli şu anda.
Peki nedenini açıklar mısın İbrahimciğim?
Dün dün gezdirdik. Ee, çok gezdirdik daha doğrusu. Bu da durduk durmadan ayağını yere sürttü. Şu anda ayağını basamıyor. Dün sprey falan sıktık da.
Ayağının altı kanamış mı?
Ayağının altı bayağı kanamış. Da bizim yapacağımız bir şey yok. Normal bizi çekiştirmeden yürüseydi eğer bunların hiçbiri olmazdı yani.
Evet. Şu an yemeğini de yemiyor.
Evet, şu an işte o triplerde ya. Evet. Yiyecek. İlla ki acıkınca yiyecek. Bizim için önemli değil bu yani.
Doğru.
İlla ki acıkınca yiyecek. Şu anda da işte dediğim gibi bizim de suçumuz yok yani. Eğer yanımızda adam akıllı gitse hiçbir şey olmayacak.
Çekiştirmese.
Çekiştirmese şimdi yaranmaya da çalışıyor da yemezler yani.
Biraz dışarı çıkaralım o zaman birazdan bunu.
Bakalım duruma göre.
Diğerine bakalım İbrahim Bey.
Sami amcam boş durmayı sevmeyen adam.
Çalışkan. Bir tane sohbet mi var? Ağaçlar çiçek açmış bu.
Ya bakılıyor ya.
He?
Bakılıyor yani. Köpekleri boşlamak. Boşlayacağım diyor.
Niye başlayacak buraları görmüyor musun?
Dedem bir gitsin de diyor.
Geçen sene batırdı sen.
He.
Sami bak.
Buna gereken ilgi ve alakayı gö gördüğünü düşünmüyorum bunun ya ben.
Nasıl yani?
Ya pitbull kadar ilgi ve alaka sahibi tarafından bence görülmüyor.
Bunu neye dayanarak söylüyorsunuz İbrahim Bey?
Bilmiyorum, bu tarafa geldiğini hiç görmedim ben daha. Bilmiyorum, biraz da ev o tarafta olduğu için olabilir de. Yani bilmiyorum, bu tarafa hiç geldiğini görmedim ben.
İbrahim Bey şu an tamamen yanlış ve asılsız bilgi veriyorsunuz insanlara.
<laughs> Öyle mi?
Lütfen bu konuda bir özür bekliyorum şu an.
Ben yanlış görmüşüm o zaman.
Lütfen arkadaş.
Yoksa bu köpeğimizin yeri ayrı ya.
Şu an tüy döküyor ve bizim tarağımız kaybolmuş. Normalde bunu yıkayıp taramamız lazım.
Yoksa bu da yani çok güzel köpek. Şuradan adam geçilmiyor yani.
Evet.
Bunları bir müsait zamanda biz şey yapacağız.
Sizde peki şu anda kaç tane köpek var?
Şu an bir erkekli bir dişili kangalımız var. Bir erkekli bir dişili kangalımız var. Bir tane süs köpeğimiz var.
Evet.
İnşallah bu haftada bir tane ya Golden ya Alman kurdu gelecek yani.
Alman kurdunu nereden ayarlıyoruz?
<laughs> Alman, Alman kurdunu bir, bir Cırgalan var. Cırgalan mahallesi. Orada Ali Baba'nın çiftliği var da oradan inşallah şey yapacağız yani.
Peki köpekler arasında en sevdiğiniz cins nedir?
Ben
Beslediğiniz ya da beslemek istediğiniz.
Pitbull'u bıraktım. Hem de devletimizin verdiği cezalardan dolayı Pitbull'u bıraktım arkadaş.
Peki devletimiz bu konuda verdiği cezayla yani doğru bir şey mi yapıyor? Haklı mı sizce?
Bir yönden haklı, bir yönden haksız. Şimdi ben köpeğin, ben bir mesela bir pitbull'un cidden e, tamam geninde var ama çok saldırgan olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kesinlikle.
Sahibi sahibi tarafından saldırı, saldırganlaşıyor yani bu köpekler.
Evet.
Dediğim gibi bende bir tane siyah pitbull vardı. Süs köpeğinden farkı yoktu. Yani dediğim gibi çocuklarla falan oynaması falan çok güzeldi.
Yani köpek, ben onu döverek büyütseydim eğer, karanlık odada bıraksaydım beni bile yanına yaklaştırmazdı yani. Mesela senin köpeğin hiç yani yabancıya falan şey yapmıyor.
Evet.
Çünkü şefkatle büyüdü yani.
Doğru söylüyorsunuz İbrahim Bey.
Mesela o gün köpeğe baktık, at bizi yiyecek.
Kraldan bahsediyorsunuz ha?
Yok. O sarıdan dolayı. Sarı var ya, sarı.
Evet, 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 evet.
He, o mesela o sarı yani çok zor günler geçirmiş gibi o köpek. Cidden yani, çünkü o köpek normal değil.
Normal gerçekten değil.
Yani dediğim gibi o dövül, dövülmüş de olabilir. Döv, ya her gün dövüldü. Yani psikolojisi bozuk yani.
Zincire bağlandı.
Zincire bağlamak çok kötü bir şey değil ya. Bizde köpekler hep zincire bağlı.
Hayır, alan korumayı daha iyi yapar. Ya hani bağlı köpekler.
Ya tabii tabii de. Çünkü bizim yerimiz büyük olduğu için
Mecbur bağlamak zorunda kalıyoruz.
mecbur yani.
Evet.
Aynen öyle.
Peki soruma cevap alamadım.
En sevdiğim mi?
En sevdiğin, evet.
İşte bunun devamını da getirecektim. Şu an elimde çok güzel bir kangal köpeği var. O yüzden ben kangallara ayrı bir sempati duyuyorum yani. Golden vardı. Aslında kötü köpek yoktur yani. Benim gözümde kötü köpek yoktur ama kangallara dediğim gibi çok ayrı bir sempatim var yani.
Anladım. Yani en sevdiğiniz köpek olarak kangalı söyleyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki. İleriki günlerde daha detaylı bir böyle söyleşi yapabiliriz.
Sami amcanın gitmesini bekliyoruz.
Evet. Dedem buradan gidince burada <laughs>
Güzel şeyler olacak. Bahçe tavan olacak. <laughs> Yok canım, onu da yapmayız da.
o zaman şöyle yeşilliğe doğru gidelim İbrahim Bey. Videomuzu burada sonlandıralım. Bugün rutin böyle vlog tarzı bir video oldu. Videomuza dahil olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz.
İlerleyen zamanlarda çok güzel köpeklerle karşınızdayız.
Evet. Herkese selam söylüyoruz. İbrahim Bey, kanala abone olmayanlar
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
sevgiyle kalın. Allah'a emanet.
Hayırlı Ramazanlar.